Arkadaşlar iyi çalışmalar diliyorum. Evet, soru çözümlerine devam ediyoruz. Soruya baktığımızda özellikle bazı özellikler verilmiş ve bu özelliklere baktığımızda yukarıda verilenler hangi Türk devletine aittir diye sorulmuş. Evet. Şimdi Amazon savaşçıları Tomris Hatun ve Üzengi'yi görmekteyiz. Amazon savaşçıları Tomris Hatun ve özellikle Üzengi e, bize hangi devleti hatırlatır? Tabii ki İskitleri hatırlatır diyoruz arkadaşlar. Fakat diğer şıklara baktığımızda A'da Hunlar, B'de İskitler, C'de Göktürkler, D'de Avarlar ve E'de Kırgızlar verilmiş. Arkadaşlar Hunlar biliyorsunuz Türkler tarafından kurulmuş olan ilk teşkilatlı yapıdır Orta Asya'da. İskitler özellikle bilinen ilk Türk topluluğudur. Amazon savaşçıları, kadın savaşlar ilk defa İskitlerde görülür. Özellikle ilk kadın yönetici olan Tomris Hatun İskitlerde yer alır. Yine özellikle Üzengi arkadaşlar ilk defa İskitler tarafından bulunmuş ve Avarlar tarafından Avrupa'ya taşınmıştır. Şimdi C'ye baktığımızda ise Göktürkleri görüyoruz. Göktürkler yine Hunlardan sonra Orta Asya'da kurulmuş olan ilk teşkilatlı yapıdır. D şıkkına baktığımızda Avarları görüyoruz. Avarlar İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir. E şıkkına baktığımızda ise Kırgızları görüyoruz. Kırgızlar arkadaşlar dünyanın en uzun destanı olan Manas Destanı'nı yazmışlardır. Dolayısıyla sorudaki cevabımız ne olacak? B şıkkı, yani İskitler olmuş olacak arkadaşlar.